Kedi Renk Oyunu.
Hoş geldiniz Buffy kediler. Sizi çağırdım çünkü çok fazla pasta yaptım ve iyiler mi bilmem gerekiyor. Test tadımcılara ihtiyacım var.
Bize güvenebilirsin Krema, yani bana.
Buffy kediler dondurma fabrikasında mı? Hmm, bakalım neyin peşindeler?
Ah, İyi görünüyor. Beğendiğime emin olmak için bir tanesinin daha tadına bakacağım.
Köfte, tüm pastayı yemek için bir sebep mi arıyorsun?
Hayır Pilou. Gerçekten lezzetli krema ama yüzde yüz emin olmak için bir dilim daha denemeliyim.
Köfte,
Kremanın pastasının hepsini yemeyi bırak. Gidip oyun oynayalım.
Ama ben hala açım.
Aynı anda yemek yiyip oyun oynamaya ne dersin?
Ha?
Buffy kediler, bir fikrim var. Oynayacağımız oyun Kedi Renk Oyunu. Yarışmacıların farkındalık, hız ve evet iştahlarını sergiledikleri partikulade bir oyun.
Ha, iştah kısmı bende.
Bir yarışma. Hah! Biz kazanacağız Buffy ezikler.
Patron Blister ve Scab. Ne istiyorsunuz?
Size kedi renk oyununda meydan okuyup kaybetmenizi izlemek Limpo.
Onu göreceğiz. Hazır mısınız Buffy kediler?
Ben hazır doğmuşum ve şimdiden ısınıyorum.
Bu büyük masa örtüsünde iki yol var. Son kareye ilk ulaşan takım kazanır ve dev pastayı yer.
Çok hazırım Krema. Nereden başlıyorum?
Köfte, ilk kareden başlayacaksın ve sırayla ilerleyeceksiniz. Pilou, sen kedi zarını atacaksın.
Hadi kulağına Krema.
Birinci el.
İlk rengimiz kahverengi.
Çok iyi Pilou. Milady, Blister, sizler bulucu kedisiniz. İşiniz kahverengi bir şey bulmak. Bir şey bulduğunuz anda son ekip üyesine haber vereceksiniz. Onun görevi avcı kedi olmak.
Anladım. İnşaat alanında kahverengi bir tahta parçası var.
Senden önce döneceğim patron.
Heh, ben olsam o kadar emin olmazdım Limpo.
Ha?
Kahverengi, kahverengi bir şey. Ah patron, orada çalıların arkasında bir limon ağacı var.
Limon ağacı mı?
Evet, ağacın gövdesi kahverengi.
Hmm, tabii kahverengi olacak Blister. Bir limon ağacını getiremem ya. Ama bir limon?
Limonlar sarıdır patron, kahverengi değil.
Öyle olması şart değil Blister. <laughs> Merhaba sarı limon. Kahverengi sprey boyama merhaba de.
Kahverengi sana yakıştı. Kahverengi bir şey buldum.
Ama limonlar kahverengi değildir ki.
Önemli olan doğru renkte bir şey getirmem. Öyle değil mi Krema?
Patronun takımı ilk eli kazanıyor. Sıra sende Scab. Sen namnam kedisin. O dilimi yiyip bir sonraki kareye geçebilirsin. Kaybeden takım bu elde ilerleyemiyor. Bunun yerine size bir ceza verilecek.
Aa.
Bir dilim yerine Köfte şimdi bütün bir pastayı yemek zorundasın, anladın mı?
Aa, anam, gerçekten mi? Bütün pastayı mı yiyeceğim?
Evet ama ancak takımın kazanırsa ve bir sonraki kareye geçebilirsen.
Yani beklemem mi gerek? Tadına bile bakamam mı yani?
Aa, hayır.
Gördün mü Limpo? Senden çok daha önce döndüm.
İkinci el. İkinci rengimiz mor.
Mor. Mor bir şey. Buldum. Limpo, Flor'un çiçekçi dükkanına git.
Harikulade. Teşekkürler Milady.
İstediğin kadar hızlı koş Limpo. Ben senden akıllıyım. Merhaba Limon. Morarmaya ne dersin? Farklı renkte şeyleri hızlıca bulmamı sağlayan kusursuz bir yöntemim var.
Günaydın Flor. Mor bir çiçek arıyorum.
Bu güzel menekşeye ne dersin Limpo?
Bu harika Flor. Patronun takımına karşı kedi renk oyunu oynuyoruz. Hoşça kal Flor.
Ben sizi tutuyorum Buffy kediler.
Ve harika patron mor nesneyi kısacık sürede getiriyor.
Ben çok çok hızlı, hızlıydım.
Eh, o kadar da değil Limpo. Biraz dinlensen iyi olur.
İyi iş ekip, senin için ikinci dilim Scab. Ve köfte için bütün bir pasta daha.
Hmm, iştahım kontrolden çıkıyor.
Dikkat edin takımlar. Üçüncü el. <laughs> Bir sonraki rengimiz kırmızı.
Çilek. Kırmızı.
Aa, a? İşte senin için bir çilek kedicik. Aa, çok sevimli.
Ha. Limon. Kırmızı limon. <laughs> Kırmızı nesne. Yine kazandım. Sizi yeneceğim Buffy ezikler.
Hmm. Hmm.
Afiyet olsun Scab.
Çok doydum.
Köfte için bir pasta daha.
Oh, Limpo, ben acıktım.
Dördüncü el. Sıradaki renk turuncu.
Lola'nın evinde bal kabağı var.
Hı.
Hmm. Artık maalesef yiyemiyorum.
Aa, Limpo, lütfen pastalarımı yemek istiyorum.
Beşinci el. Siyah.
Bu sefer patrondan önce döneceğim.
Ne? Ha? Ne? Hey! Dalga mı geçiyorsun? Boyam bitti. Ne? Böyle de iyi görünüyor. Nasılsa kazanırım. <laughs> Bakın ne buldum. Siyah, simsiyah.
Patron yine limon getirdi ve bu sefer siyah. Hmm. Bu limonda yanlış bir şeyler var.
Patron Blister Scab, neredeyse son kareye geldiniz. Ve sonra Scab dev pastayı yiyebilir.
Aa, hayır. Patron yine benden hızlıydı.
Senin hatan değil Limpo. Patron yanlış renkte bir şey getirdi. Limonun yarısı siyah ama diğer yarısı sarı. Gördünüz mü? Patron onu siyaha boyamış.
Aa!
Aha! Vay canına! Limonları boyamak daha iyiceydi patron.
Sen bir sussana Scab.
Kurallara göre yanlış renk getirecek olursan süper ceza alıyorsun.
Hayır, takımıma şimdi süper ceza veremezsin.
Ha, üzgünüm patron, kurallar böyle. Köfte, şimdi tüm pastaları yiyebilirsin.
Ah!
Ve dev kek karesinde Scab'i yakalayabilirsin.
Ay, sonunda oyuna başlayabileceğim.
Merak etme patron. Çok fazla pasta var. Asla başaramaz.
Hadi Köfte, yapabilirsin.
Hadi Köfte, yapabilirsin.
Olamaz.
Şimdi işler ciddileşiyor.
Nam nam kediler, son mücadeleye geldik. Dev pastayı ilk bitiren kazanır.
Hadi Köfte, hala kazanabiliriz.
Gerçekten çok iyi.
Ben çok tokum.
Ne yapıyorsun Scab? O pastayı hemen ye.
Çok fazla yedim patron. Karnım ağrıyor.
Her şeyi kendim mi yapmalıyım ben?
Ha?
Bu pasta benim için de çok fazla. <laughs>
Nam nam kedi köfte tüm pastayı yedi. Kedi renk yarışmasının kazananları Buffy kediler.
Bizim için artık karnın toktur patron.
Zaten bu oyunu oynamak istemiyordum ve ben pasta sevmem.
Patron, onu sevmiyorsan senin için yiyebilirim.
Bu henüz bitmedi Buffy kediler. Bir sonraki yarışmayı ben kazanacağım.
Sprey numaran çok iyi hamleydi patron.
Ah, artık susar mısın Scab? Bir pastayı bile yiyemedin sen.
Bugünlük bu kadar koşturma yeter. İyi bir uyku çekme zamanı. Hmm.
<laughs> İyi plan Limpo. Sen de yorgun olmalısın Köfte. Ha? Ama Köfte, o kadar pastadan sonra daha nasıl yerin var?
Ha, Milady, yer olması önemli değil. Önemli olan yetenek. Bir sonraki oyun için antrenman yapıyorum. Aa, sandviç yeme yarışması için.
Kanala üye ol.